Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Daha önceki Among Us videomuzu beğendiniz. Teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, like'ınız için biz de tekrardan bu videonun devamını getiriyoruz. Siz de bizimle beraber Among Us oynamak istiyorsanız açıklamaya Discord linkini bıraktım. Gelin beraber oynayalım arkadaşlar. Şimdi hep beraber oyunumuza geçelim. Bakalım impostorumuz kim olacak? 3, 2, 1. Evet. İki tane impostorumuz var. İşlerimizi kapattık. Görevimize bakalım. Görevlerimiz... Ya şurada bir görevim varmış. Evet, buradaki görevimiz tamam. Oyun Gamer peşimden geliyor sanki beni kesecekmiş gibi. Kesmedi. İyi. Hop. Ne oluyor lan? Lan Mahmut bak. Tehlikelerde duruyor Mahmut. Mahmut benden uzak ol. Oğlum biri benim yanıma gelip duruyor bak. Bak şüpheleniyorum ha. Aha. Eyvah, birilerini kesmişler. Aa, vallahi Furkan gitmiş. Evet, nerede buldunuz arkadaşlar? Gamefan bulmuş.
Abi ben tek dolaşıyordum, hiçbirini görmedim.
Abi ben
Bir dakika, Gamefan buldun.
Abi ben
Nerede buldun?
turuncu, yani ismini bilmiyorum da turuncuydu, vente girerken gördüm.
Tamam.
Turuncu kesti, vente girdi.
Turuncuyu gördün.
Eren
Eren Bilikçi'yi gördün.
Gördüm abi.
şöyle bir şey söyleyebilir miyim abi?
vente girdi.
Başka gören var mı arkadaşlar?
Sabotaj verdi ya.
Yok abi başka.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Sabotaj verdiği yerde Eren
Evet Eren, bir dakika arkadaşlar, Eren'i dinleyelim. Eren biç var mı?
Konuşsana.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ben sabotaja geliyordum.
Evet.
Ondan sonra report geldi. Öyle.
Eren
sabotaja geldim abi ben.
Alttan geliyordum.
Abi bir söyleyebilir miyim ben de?
Abi ben Mahmut'u birisinin peşinde koşarken gördüm ama.
Mahmut, ben de gördüm, Mahmut bir yerde görev yapıyordu benim yanımda.
Evet abi, evet orada bir şey yapıyordu.
Abi reportlayan şey yapmış olabilir mi? Öldürdükten sonra hemen reportlamış olabilir mi kimse görmesin diye?
Olabilir abi, her şey olabilir.
Ben
Herkes oyunu kullansın o zaman. Ben şimdi kimseyi görmediğim için ben skipliyorum.
turuncuya benim vente girerken gördüm ya.
Ben de skip verdim abi.
O turuncu abi Eren
Bazı kişiler benim yanımdaydı. Başka diye bir şey
Eren
Bilikçi aga be.
öldürdüler.
Eren değil abi.
Eren gitti. Bakalım impostorumuz o muymuş?
Değil abi.
Evet oymuş.
Eren mi?
Evet. Şşş. Arkadaşlar impostor gitti. Eren'miş. Hiç çaktırmıyor da ha. Görev yapıyordum, sabotajdaydım falan diyordu. Burada bizim görevimiz ne? Ha, önündeymiş.
Kablo bağlarım. Felaket kablo bağlarım. Eski mesleğim benim. Elektrikçiydi zaten. Ne oluyor lan? Oo, ta burada mıymış? Yasi görev yapıyor. Aha. Yeşil gitti.
Abi şey söylüyorum. Kamera odası.
Evet, şimdi oyun gamer bulmuş. Nerede buldun abi?
Abi kamera odası girişiydi. Abi Bekir Tekir beni takip etti. Ben ondan kaçtıktan sonra havalandırmaya kaçıp şöyle hemen orada adam öldürdü. Sonra ben onu reportladım.
Ha, Bekir Tekir'i gördük.
Abi, abi ben biliyorum kimin öldürdüğünü.
O zaman Bekir Tekir bir dakika arkadaşlar. Bekir Tekir kendini bir savunsun.
Abi
Abi evet Bekir Tekir.
ben şey yapıyordum, görev yapıyordum, orada birisi öldü.
Abi bir
Ama sen onu report
Ben orada adamlara bakıyordum abi.
şey diyebilir miyim?
ama sen onu reportlamayıp hemen girdin.
Bekir Tekir.
Abi bana göre sahte rapor.
Katile bakıyordum. Katile bakıyordum abi.
Oyun gamer. Sahte rapor. Oyun gamer.
Oyun gamer olabilir abi çünkü arkamda o vardı benim.
Aynen o oyun gamer.
Evet abi, oyun gamer.
Tamam siz beni
Evet, herkes oyunu kullansın.
Sahte rapor.
Mahmut da kullansın. Bakalım kimmiş. Yasi kullansın.
Hadi be.
Evet. Sizce impostorumuz hayatta. Şşş. Bulacağız. Ben şüphelendim arkadaşlar. Sanırım impostorumuz belletti kendini ama dur bakalım. Hızlı bir şekilde milleti kesmesi lazım. Millet görev yapmıyor bu arada. Lan ben bu kabloları bağlıyorum. Kim kesiyor lan? Bak bulursam var ya. Oyun gamer buradan geçti. Şurada bir görevimiz vardı. Allah'ım yine kablo kesmişler bunları ya. İşiniz gücünüz yok oğlum, siz kablo mu kesiyorsun? Oyun gamer beni takip ediyor bu arada. Bekir de arkadan dolanıyor. Tamam. İmpostorumuz hemen hemen belli oldu arkadaşlar. Nerede bu görev lan? Ne diyor lan bu? Ben bu görevi daha önce hiç yapmadım. İlk defa görüyorum ben bu görevi ya. Vallahi. Aha. Bir yerde bir şey yazıyor, ben mi görmüyorum?
Bu ne abi ya? Ya sinirim bozuldu. Evet, beraber geziyoruz ki artık burada kaçış yok. Evet.
Buyurun abi.
Ne oldu abi?
Şimdi ben şöyle baktım arkadaşlar. Ben görev yaparken bir kişi sürekli geziyor. Görev yerine bile yaklaşmıyor ama benim arkamdan geziyor. Birinin arkasından geziyor. Ben şüphelendim biraz. Onun için bastım. Ben Bekir Tekir'den şüphelendim arkadaşlar.
Abi ben şunu söyleyeyim. Arkanda gezen bendim. Ben elektrik görevlerimi yapıyordum.
Abi ya.
Ben
Tekir tekir yaşıyordu abi.
Abi
Bekir Tekir'den şüphelendim arkadaşlar.
Abi ben değilim ya.
Oyun gameri izledim. Görev yapıyor gibi yapıyor ama üstteki çubuk artmıyor.
Abi. Evet abi oyun gemi. O, evet abi.
Üstteki çubuk artmıyor.
Çünkü kimse görev yapmıyor. Çubuk o. Benden başkası bakıyorum göreve gitmiyor. Çubuk aynı duruyor. Bilmiyorum.
Abi ben size çubuğumu verdim.
Bakalım.
Aga be, kaybettik.
Acaba kimmiş bakalım.
Ben dedim abi.
Evet.
Abi
Arkadaşlar güzel yakaladım. Kazandık bu arada.
Ben en baştan size söylüyordum abi.
Evet. Victoria. Ben ilk önce şüphelendim. Tam karar kılmak istedim. Baktım ki Bekir böyle ara ara onları yokluyor. Bir de yalnız yakalayamıyor. Yalnız yakalasa doğrayacak. Hiç affetmeyecek. Dedim bunların yanından ayrılmayayım. En sonunda o kadar beraber gezmeye başladık. Çünkü görev bitti. O anda kararı verdim zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizler de bizimle beraber oynamak isterseniz açıklamaya bırakıyorum Discord linkini. Gelin beraber oynayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.